Teşekkürler.
İyi geceler.
Aa, iyi geceler.
Söyle.
Kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim ama burada biraz işler karıştı.
Ne oldu?
Kadir iyice kötüleşti. Babası aradı, Mustafa da durumu söyledi.
Allah'ın salağı.
Bunun tam teşekküllü bir hastaneye gitmesi lazım Mithat Bey. Ne yapalım?
Çekilin aradan. Ne halt edeceklerse etsinler. Sıkı sıkı tembih et yalnız. Hastane polisine olanları olduğu gibi anlatmasın.
Hiç merak etmeyin.
Bana bak. Dediklerimi unutma yoksa fena olur.
Tamam abi, anladım.
Bu arada mecbur kalmadıkça bizi arama. Ben ararım seni.
Tamam abi, anlaşıldı.
Hadi Allah'a emanet. Bela oldu bunlar başımıza be.
Onların da sırası gelecek, merak etme. Çok işimize yarayacaklar.
Hepsinin intikamını alacağım kardeşim. Merak etme.
Telefonunuzu kapatın.
Ee, bir saniye, babası arıyor. Hemen kapatacağım. Alo.
Vardınız mı?
Aa, hayır hayır, ambulanstayız. Birkaç dakikaya hastanede oluruz herhalde.
Tamam. Ben de yoldayım. Durumu nasıl?
Bilmiyorum. Benim kapatmam lazım. Ha, sen hastanenin yerini iyice anladın değil mi? Ha, tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Babası tabii. Merak ediyor.